Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. VPN kullanmadan Xiaomi telefonlarda İnstagram'a nasıl giriş yapabilirsiniz? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle Wi-Fi simgesinin olduğu yere tıklıyorum. Basılı tuttum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada ok var. Wi-Fi'nin yanında oka tıkladım. Şöyle aşağı kaydırdığımda proxy, IP ayarları, gizlilik diye seçenekler var arkadaşlar. Proxy'nin altında IP ayarları seçeneğine tıklıyorum. Statik diyorum. Statik dedikten sonra şurada ayarlar çıkıyor arkadaşlar. DNS 1 ayarlarınızı ben değiştirdim. Daha önce 8 8 8 8.8.8 yapın. Yaptıktan sonra arkadaşlar onaylayın. Şimdi Instagram'a girmeye çalıştığınız zaman artık Instagram'a giriş yapabileceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Instagram'a giriyor. Şöyle göstereyim. Videoları görebiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar Xiaomi telefonlarda VPN kullanmadan Instagram'a giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.